Değerli basın mensupları, günaydın. Bugün Memleket Partisi Merkez Yönetim Kurulu toplantısı, aldığımız kararlar ve konuştuğumuz konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. 17-25 Aralık haftasındayız. 17-25 Aralık'ta adı geçenler, saatlerini 17.25'te durdurduklarını söyleyenler şimdi ortaklar. Ve bu ortakların adını biliyoruz: Cumhur İttifakı. Duygusal yükü ağır bir haftanın içindeyiz. 19-26 Aralık 1978 Maraş katliamının 43. yılı. Maraş'ta Alevi yurttaşlarımıza yönelik katliam hala aynı sıcaklığıyla hatırlarımızda. Maraş katliamında resmi rakamlara göre 120 insanımız öldürüldü. 200'ün üzerinde ev yakıldı, 100'e yakın iş yeri tahrip edildi. Bu acıları unutmayacağız ve bu acıların unutturulmasına izin vermeyeceğiz. 18 Aralık 2002'de Necip Hablemitoğlu katledildi. 19 Aralık 2009'da Yarbay Ali Tatar şöyle dedi: Hiç suçum yok. Karanlığa karşı ışık olabilmek için hayatıma son veriyorum. Bu şekilde giderseniz ne yönetecek bir ordu, ne yaşanacak bir ülke ve ne yazık ki Cumhuriyeti bulamayacaksınız. Yarbay Ali Tatar bu sözleri söyledi ve hayatına son verdi. Ahmet Tatar, Kumpas Mağdurları Derneği Başkanı dün soruyordu. Diyordu ki, devletin, devleti idare edenlerin binlerce acı çekmiş masum insanın ailelerine söylenecek bir çift sözü yok mudur? Değerli basın mensupları, dün, geçtiğimiz hafta, bu hafta acıları hatırladığımız, acılarla bir kez daha yüreğimizin burkulduğu bir süreç oldu. Ve Türkiye'nin ana gündemi tabii ki ekonomi, iliklerimize kadar enflasyonun yükünü 7'den 70'e herkes yaşamında hissediyor. Önce sütle, et ve damızlık hayvanlar yetiştiricileriyle başlamak istiyorum izninizle.
18 Aralık 2021'de Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği bir açıklama yaptı. Aslında bu açıklama iktidara, hükümete bir uyarı tarzındaydı. Ve şöyle başladılar. Tarihe not düşüyoruz. Süt ve et sektörünün gidişatı kaygı verici. Biz üreticiler olarak önümüzü göremiyoruz. Artan maliyetlere katlanacak gücümüz kalmadı. Tedarik zincirleri kırılma noktasına geldi. Böyle devam ederse Mart ayı itibariyle yem ham maddesi bulmakta zorlanacağız. İnek kesimleri devam ederse yaz aylarında süt arzında düşüş olacak. Ve turizmden gelen artan talep doğrultusunda yaz aylarında tüketiciler ne et bulabilecekler ne de süt bulabilecekler. Yine aynı dernek şöyle diyor. 8 Aralık tarihinden itibaren üretici süt fiyatı 4.70 TL olarak belirlendi. Maliyet hesapları yapılırken aslında Ekim sonu maliyetleri göz önüne alınmıştı. 1 Kasım itibariyle oysaki yem fiyatları tam %53 oranında arttı. 1 litre sütü 5.5 Türk lirası üzerinden mal edip 4.70 TL'ye satmak mümkün mü? Elbette ki mümkün değil ve biz de Memleket Partisi olarak bu ülkenin gıda krizine girmemesi için, bu ülkenin etsiz, sütsüz, yumurtasız kalmaması için hükümete acil önlem çağrısını yapmayı vazife biliyoruz. Değerli basın mensupları, devlet iflas etti. Geçtiğimiz cuma gecesi 2022 bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Devlet iflas etti diyoruz çünkü bu bütçe tartışılmaya başlandığında dolar kuru 9.27 Türk lirası idi. Bütçe kabul edildiğinde dolar kuru tam 17 Türk lirasına çıktı. Bütçe uygulamaya geçildiğinde ise korkuyoruz ki dolar kuru 20 lirayı aşmış olacak. Bakınız, kabul edilen bütçe 1 trilyon 750 milyar Türk lirası. <clears throat> Pardon. Devletin güncel borcuna baktığımızda 2 trilyon 200 milyar Türk lirası olduğunu görüyoruz. Bu borcun içinde kur artışı yok. Bu borcun içinde özel sektör borçları yok ve gerçek enflasyonun %60'lara gittiğini ve yılbaşı itibariyle belki de %100'e yaklaşmış bir enflasyonun söz konusu olacağını söylersek yanlış söylememiş oluruz. AKP Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı diyor ki faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Tersten baktığımızda Düzden değil, tersten baktığımızda bu sav ne yazık ki doğru çıktı. Faizi azalttıkça kur arttı, kur arttıkça enflasyon yükseldi. Asgari ücret yine geçtiğimiz haftanın en önemli gündemiydi. Haftalardır süren asgari ücret orta oyunu Cuma günü sona erdi. Asgari ücret 4250 Türk Lirası olarak açıklandı ve asgari ücret tam %50 arttırılmış oldu. Buna seçim yaptırımı deyin, buna siyasi gösteri deyin, ne derseniz deyin. Ancak esas olan açıklandığı an itibariyle asgari ücret yüksek kur karşısında erimeye başladı. Çarşıdaki, pazardaki tüm ürünler dövize bağlı girdileri nedeniyle zamlandı, zamlanmaya devam edecekler. Ekmek kuyruklarının, yağ kuyruklarının konuşulduğu bir ülke olduk ne yazık ki. Açıklandığı anda 225 avro olan asgari ücret bugün AB ve OECD ülkelerinin asgari ücretlerinin çok çok gerisinde. Tüm bunlar olurken Cumhurbaşkanı ne diyor? Asgari ücreti dolarla ölçmeyin. Öyle de biz de soralım diyoruz. Paranız pul olmuş. Tüm girdileriniz dövize endeksli. Asgari ücreti ne ile ölçelim Sayın Cumhurbaşkanı? Sizin özel bir ölçümünüz mü var? Sizin özel bir ölçüm yönteminiz mi var? Açıklayın. Asgari ücrete %50 artış yaptınız. Bu hafta torba yasa ile asgari geçim indirimi meclise gelecek. Soruyoruz. Diğer ücretli, memur ve emekliler için ne yapacaksınız? Asgari geçim indirimi, asgari ücret kadar tüm ücret ve maaşlara eğer uygulanmazsa bunun olumsuz sonuçlarının sorumlusu kim olacak? Yapmanız gereken belli de sorun nasıl yapacaksınız? Ülkemizde 16 Aralık Perşembe gününün adı, 16 Aralık 2021 Perşembe gününün adı tarihe Kara Perşembe olarak geçecek. 17 Aralık Cuma gününün adı da Kara Cuma'dır. Çünkü Kara Perşembe'de ülkemizde yeniden faiz indirimi yapıldı. Çünkü Kara Cuma'da dolar kurunun 17 Türk lirasına çıktığını gördük. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 5. kez döviz satarak müdahale etti. Sonuç sıfır.
Sonuç ortada. Bu sabah itibariyle 1 dolar 17.82 Türk lirasına eşlendi. Sayın Cumhurbaşkanı'na birisinin anlatması gerekiyor. Politika faizi düştükçe hazinenin daha yüksek faizle borçlandığını, banka kredilerinde ise faizin düşmediğini birisinin tane tane anlatması gerekiyor. Ama kim anlatacak? Anlatacak bir baba yiğit var mı? Önce onu sormak lazım. Ve tabii ki bir baba yiğit eğer varsa öteki baba yiğit o baba yiğiti dinleyecek mi? Bir ülkede dayanıklı tüketim maddeleri talebi öne alınıyorsa, bir ülkede gıda maddeleri stoklanmaya başlanmışsa, yerli yatırımcı dövize, altına, borsaya yönelmeye başlamışsa, değerli basın mensupları, bunun adı enflasyon değil, bunun adı hiper enflasyondur. Bugün Türkiye'de bahse konu olan durum hiper enflasyonun ta kendisi. Tüm bu gerçekler mevcut iken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cuma günü geç saatlerde kabul edilen bütçe hayalet bütçedir. Bu bütçenin içerisinde çiftçi, esnaf, KOBİ'ler, memur, işçi, yoksullar bulunmamakta. Bu bütçenin içinde saray var. Onun için bu bütçe sarayın bütçesidir diyoruz. Bu bütçe ahbap çavuşun bütçesidir. Bu bütçe halkın bütçesi değildir. Ülkeyi iflasa zorlayan bu bütçeye Memleket Partisi olarak hayır diyoruz. Bu bütçeyle ülke yönetilemez. Bu bütçeyle bu ülkenin insanları ayakta kalamaz diyoruz. Sen maaş alıyorsun, en fazla neyini kaybedersin? Enflasyonun altında ezilirsin, ben bütün varlığımı kaybederim diyen. Banka genel müdürleriyle durum üzerine toplantı yapıp faiz artırımı tartışmaya kapalı, bunun dışında önerilerinizi dinlemeye hazırım diyen Hazine ve Maliye Bakanı'na. Sadece akıl ile doğruyu bulmak imkansız, vahiy olmayınca akıl bir yerde kalabilir diyen Diyanet İşleri Başkanı'na ve hala dün gece naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim, hüküm bu diyen Cumhurbaşkanı'na hatırlatalım. Türkiye Cumhuriyeti din devleti değildir. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Anayasaya karşı gelemezsiniz. Yaptıklarınız, söylemleriniz anayasa suçu kapsamına girmektedir. Ve bu ülkenin savcıları nerede? Bu ülkenin hukukçuları nerede? Neden seslerini çıkarmıyorlar? Sormak istiyorum. Mevcut duruma pembe gözlükleriyle bakan, Alice Harikalar Diyarında öyküsünün tüm kahramanları. Siz de dinleyin, hepinize söylüyoruz. Pembe gözlüklerinizi çıkartın, boş konuşmaları bırakın, ekonomiyi bir an önce gerçek bilenlerine bırakın. Ekonomi bir bilimdir. Ekonomide var olan tüm modeller teorik, pratik olarak modellenmiştir. Bu nedenle yeni açılımların adresi mutlaka yine bilim olmalıdır. Bu bağlamda geç de olsa iş dünyasından gelen benzer yönde uyarıları olumlu buluyoruz ve destekliyoruz. Memleket Partisi olarak çözüm önerilerimizi de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle bütçe disiplini ivedilikle sağlanmalıdır. Karşılığı olmayan ziyana ve verimsiz harcamalara son verilmelidir. Türkiye'de yeni bir ekonomik model oluşturulmalı. Bilimsel olarak oluşturulan bu model dünyaya entegre ve şeffaf bir model olmalıdır. Hukukun üstünlüğü esas alınmalıdır. Ulusal ve uluslararası yasalara uygun reformlar bir an önce gerçekleştirilmelidir. Hedef Türk lirasının değer kaybetmemesi ve düşük işsizlik olmalıdır. Bunun için öncelikle demokrasinin tüm kurum, kural ve süreçleri ile uluslararası standartlara göre işletilmesi gerekmektedir. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türkiye İstatistik Kurumu, Anayasa Mahkemesi ve Sayıştay gibi tüm anayasal kurumlar yeniden bağımsız hale getirilmelidir. Adaletli bir vergi reformu yapılmalıdır. Kamunun acilen tasarrufa gitmesi ve kaynaklarını verimli yatırımlara yönlendirmesi zorunluluktur. Yüksek maliyetle ve hazine garantili olarak yapılan altyapı yatırımları ve şehir hastanelerinin sözleşmeleri acilen dikkatle gözden geçirilmeli, halkın yararına işletilmeli ve kamulaştırılmalıdır. Pandemiyle birlikte tüm dünyada dijital ekonomiye geçilmiştir. Ne yazık ki Türkiye dijital ekonomi açısından dünyadaki en kötü ülkeler arasında yer almaktadır. Modern dünyada yerimizi alabilmek için dijital teknolojinin ana sütunları olan chips, yonya üretimi ve bilgisayar yazılımları konusunda eğitim ve yatırım hamlesi ivedilikle yapılmalıdır.
Türkiye'nin görece üstün olduğu sektörler tarım, turizm, yurt dışı inşaat, imalat sanayi ve sağlık sektörü hizmet ihracı devlet eliyle desteklenmek zorundadır. Özellikle imalat sanayi alanında net ihracatçı konumuna geçilmelidir. Bunun için gerekli teşvik ve vergi düzenlemeleri acilen yapılmalıdır. Tarım ve ormancılık ürünlerinde 8,5 yılda tam 28 milyar dolarlık dış ticaret açığı verilmiştir. Tarımda yıllık 3,5 milyar dolar olan dış ticaret açığı derhal kapatılmalı ve Türkiye net ihracatçı konumuna geçirilmelidir. Ve değerli basın mensupları, bu iktidarın artık güven tesis etme imkanı kalmamıştır. İktidar ve yönetim ivedilikle değişmelidir. Ve sonuç olarak Memleket Partisi olarak diyoruz ki, mevcut durumdan kurtuluş zamanın ruhuna uygun Mustafa Kemal Atatürk'ün misak-ı iktisat politikalarına dönmekle mümkün olacaktır. Makro ekonomide güçlü milli üretim ekonomisi, güçlü Türk lirası, gıda, enerji, ilaç, imalat, dijital teknolojide stratejik sektörlerde öncelikli kalkınma ve karma ekonomidir diyoruz. Mikro ekonomide ise servetin tabana yayıldığı inovasyon, girişimci Ar-Ge, dijitalleşme, KOBİ tabanlı Endüstri 5.0'a geçilmesinin acil ihtiyaçlarımız arasında olduğunu söyleyerek bugünkü toplantıyı bitirmek istiyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.